Evet, buzdolabımızın gövde kaçağını tespit ettik. Bizim kaçağımız burada çıkmıştı. Bu kaçağı önce alüminyum kaynakla onardım. Daha sonra üzerine Arap yapıştırıcısı sürdüm. Daha sonra bantladım. Bu şekilde yapıyorum. Sacımız burada. Şimdi politeran köpüğümüzü sıkacağız. Şurada politeranı görüyorsun. Onu sıkacağız. Daha sonra sacımızı bu şekilde tekrardan üzerine yerleştirip üstüne ağırlık bırakıp buzdolabımızı kapatacağız ve orijinal gibi halletmiş olacağız. Orijinal görüntüsüne yakın bir şekilde halletmiş olacağız. Yerimiz İstanbul Gazi Osman Paşa'da.